Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Toca Boca oyunumun şeyini gösteriyorum. Oyun şöyle bir oyunumuz var. Ve bu arada size bu oyunun adını falan göstereceğim. Oyun şu Toca World uygulaması. Toca World. Bu uygulamayı indirirseniz oynayabilirsiniz ama isterseniz indirmeyin. Bir de ona benzeyen şöyle bir Mega, bu da Mega World. Evet, bu da Mega World. Böyle benim bir stand var. Şöyle bir oyunum, böyle bir oyun, böyle. Böyle oyunlarım var. Bir de TikTok'um var. Neyse, ben şimdi oyunuma direkt girmek istiyorum. Bu şekilde ve arada sırada bu oyunun şöyle bir şeyleri var. Gizlilikleri var. TikTok'tan görenler olmuştur, gizli şeyleri var. TikTok'ta varsa yani böyle gizlilikleri falan var. Buradan ara sıra hediye alıyorsunuz. Burası benim evim. Buraya kendimiz yapabiliyoruz. Ben de burada oynuyor. Ya annem şeyi şu an temizliyor da o oynama şeklinde yapmış. Ve bu oyun aşırı güzel. Size petlerimi falan da göstereyim ama öncelikle bu size oynama evimi tanıtmamı isterseniz yazabilirsiniz yorumlara. Ben hemen direkt size yaparım. Hatta TikTok'tan bile yapabilirsiniz. Bu şekilde. Burası genelde dışarı ve banyo olarak kullanılıyor. Yani burası dışarı hem de banyo. Şöyle içeri giriyoruz. Burada bu anne hanım. Yani hem kızımız, bir dakika. Bu anne. Böyle bir odaları var. Baba, burası çıkışları. Şöyle babayı da göstereceğim. Baba da şurada arkada kalmış. Bu da babamız. Bu ikisi anne ve baba olarak geçiyor bana. Böyle beğendiyseniz ya da evi değiştirmemi istiyorsanız yazabilirsiniz. Ama hep yani komple evi değiştirmeyeceğim. Şöyle bir bu genelde yaşlı hanımefendi kapıları açmakta, yemekleri çok toplamakta işe yarayan bir kızdır. Bu da hizmetçilere, böyle 3 tane hizmetçileri var. Yani şuna forma bulamadım. O yüzden bu en küçükleri oraya sayıyorum. Bu şekilde. Ay, TikTok'tan bir şey geldi. Neyse, bu durmuyor. Bak şöyle koyarsak.
Bu da o anne ve babanın çocuğu. Bu şekilde. Burada ben burayı küçük yaptım. Çünkü böyle. Böyle bir evimiz var. Şöyle köpeğe. Bu kız çok sever hayvanları. Benim gibi tatlı bir kedisi ve onun yavrusu var. Henüz benimki erkek ama. Nerede Duman? Bu arada Duman'ın evini de eşyalarını da falan tanıtacağım. Odamı bir ara tanıtır mıyım bilmiyorum ama onu çok fazla tanıtmak istemiyorum. Çünkü her şeyi görmek zorunda değilsiniz. Bu şekilde ve kızımız bir de aşırı çiçek sevenlerden. O yüzden çiçekli bir odası var. Bu şekilde bir tablo var. Bunu da hediye olarak aldım. Ve şöyle bir şey daha göstermek istiyorum. Bakın şu kıyafeti, bu kıyafetleri de kargodan aldım. Az önce şeyden geldi, yani bu oyunun kargosundan geldi. Bu aynı şekilde böyle. Buraları başka bir şeylerden aldım. Bunları hep başka bir şeyden yaptım. Yani evleri güzelleştirmek istedim. Burada bende şeylerden yok, yani paralardan. Ben bu şekilde yaptım. Yani böyle bir evim var. Şimdi oynayacağız. Bu arada kanalıma abone olmak isterseniz olabilirsiniz. Ben de çok mutlu olurum ama istemiyorsanız yapmaya da bilirsiniz. Belirteyim. İstediğiniz zaman yapın. İstediğiniz zaman yapmayın. Güzel çekebiliyor muyum bilmiyorum onu ama. Şimdi başlıyoruz. Şunları çıkaralım be. Orada ben telefona bakıyorum. O yüzden böyle bir şey yanlışlıkla alıyorum. Şimdi bu kısma bakacağım. Gözüküyor değil mi? Tamam. Ah, canım çok sıkıldı. Aşkım ne yapıyorsun? İyiyim aşkım, sen ne yapıyorsun? Uyuyacağım ben. İyi bari ben de banyo yapayım. Burası hem dışarısı hem banyo demiştim. Şuradan. <laughs> Terliklere bakın. Neyse. Ben bu arada bu şekilde yaptım ama bak.